Париж, слушай это все, помни это движ, помни это движ. Помни это движ, помни это движ. Детка, ты со мной летишь.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ben Serkan Direk. Bugünün konusu arkadaşlar, muhabbet kuşlarını dinlendirme dönemleri. Kaç gün dinlendirilmeli, neye dikkat edilmeli, ne verilmeli, özellikle yazın tüye giren kuşlardan ne kullanılmalı, bunlardan bahsetmek istiyorum. Videodan önce hala abone değilseniz abone olmayı, Instagram adresim serkan alt d r k seksen hesabından beni takip almayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar, muhabbet kuşları e, yavrusunu yeme düşürmeden, eğer dengeli ve düzenli beslenen bir muhabbet kuşuysa ve gerçekten anaç güzel muhabbet kuşuysa, muhabbet kuşları yavrular daha kocaman olup yeme düşmek üzereyken, hatta bir kısmı düşmüş bir kısmı daha düşmemişken e, yeni yumurtasını yapar. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Sağlam bir muhabbet kuşunuz varsa ve iyi bakım varsa e, hayvanlar yeme düşmeden yumurtasını yapmaya başlayacaktır arkadaşlar. Ama erken yumurta yapması kesinlikle kötü bir şeydir. E, bunun için dinlendirme biraz zor gelişir arkadaşlar. Bunun için arkadaşlar sıkıntı yaşayabilirsiniz. Onu öncelikle söylemem gerekiyor. Yumurtaları kaydırıp bir takımınızı çalıştırabilirsiniz. E, yazın arkadaşlar iki iki buçuk ay gibi bir süre içerisinde muhabbet kuşlarını ayırmak gerekiyor. Hangi aylarda ayırdığımı söyleyeyim. Haziran'ın onu, Eylül'ün onuna kadar arkadaşlar. Haziran'ın onundan Eylül'ün onuna kadar ayırıyorum ben arkadaşlar. Gene de siz sıcaklığa göre ayıracaksınız. Öncelikle onu söyleyelim. Hava sıcaklığı otuz dereceye, otuz beş dereceye, otuz dereceye ulaştığı zaman genellikle ayrılıyor. Ee, şöyle bir şey söylemek istiyorum. Biz Osmaniye'de yaşadığımız için ayırma dönemi kesinlikle çok sıkıntılı geçiyor. Adana'daki, Osmaniye'deki arkadaşlara duyurulur. Ben peki nasıl ayırma yapıyorum? Biraz da bundan bahsetmek istiyorum. Ben iki kuluçkada, üç kuluçkada, yani kırk beş, her kuluçka elli gün sayarsak elli, yüz, yüz elli. yüz elli günde yirmi gün dinlendirmeye çekiyorum dişimi. Erkeğim gene kafesinde kalıyor. Hem kızgınlaşsınlar, hem biraz sağlıklı olsun, hem kuşlarımız dinlensin. Ee, bu durumdan dolayı ben üç kuluçkada bir dinlendiriyorum dişilerimi. Ondan sonra tekrar atıyorum. Yazın arkadaşlar üç aylık bir dinlendirme sürem var. Bu süre zarfında hayvana e, kilo yaptıracak. Tabii kuştan kuşa değişir. Bazıları çok yağlı olur zaten. Kilo yaptıracak şeyler veriyorum ki hayvanlar kaybettiği enerjiyi, kaybettiği kiloları geri alsın. Daha diğer sezona daha iyi bomba gibi girelim diye. E, böyle şeyler yapmamız gerekiyor arkadaşlar. E, hayvanı irileştirmemiz gerekiyor. Tekrar eski haline döndürmemiz gerekiyor açık konuşmak gerekirse. Hayvana neler vermeliyiz? Yulaf, Tüyden, tüyde olur zaten muhakkak. On, tüyden çıkartmak için yazın özellikle. Ama dediğim gibi üç ayda bir ayırdığınızda da bunları verin. Yulaf, aspır, dalları bunları verebilirsiniz. Dalları o kadar gerek yok ama diğerlerini verin arkadaşlar. Ayrıyeten e, sezon başlamadan önce vermemiz gereken ilaç. Çok önemli bir ilaç. Yavruların ölmemesini sağlayan bu karabenek için Simtay ve arkadaşlar bir pire tozu. Bakın bunlar da kafes tabanına kullanın. Ee, İç parazit için Vilmektin'e ensesine damlatın. Şöyle göstertelim. Bit için arkadaşlar. Bit ve e, parazitler için Vilmektin. Bir de arkadaşlar son bağırsak düzenleyici. Mamamızı arkadaşlar haftada bire düşürüyoruz. Mamamızı arkadaşlar haftada bire düşürtüyoruz. Bunu da buradan söyleyelim. Bilmeyenler öğrensin. Haftada bir veya iki, e, haftada iki şeklinde vermeniz gerekiyor mamayı. Mamayı komple kesmeyin arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Dediğim gibi e, biraz Simtay'dan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Karabenek dediğimiz bir olay var. Nedir bu karabenek? Karabenek arkadaşlar muhabbet kuşlarının kursak dediğimiz bölgede birikip e, yavruları yem kustuğu zaman büyük toksinleri yavruya kusuyor ve yavrulukta e, büyük bir rahatsızlık çıkıyor. Bulaşıcı bir rahatsızlık. Bir yavru da varsa zaten mutlaka birkaç yavruyu götürüyor. Hatta komple bir yuvalıktaki yavruları da öldürtebiliyor. Bunu sezon başlamadan kullanmanız gerekiyor. beş gün üst üste kullanıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir durum. Her gün yenileyerek beş gün üst üste kullandınız. Bir kere daha kullanın. Yazın iki kere kullanın. Bayağı bir etkili bir ürün. Ee, bir litreye bir çay kaşığı bile değil. Ondan biraz az ama bir çay kaşığı koyup kesin yapabilirsiniz. Bitfire tuzu sıcak havalarda arkadaşlar bakteri oluşumu oluyor. Bakteri oluşumunu engellemek için özellikle otuz derecede, yirmi beş derece ve üstü diyeyim artık. O derecelerde arkadaşlar bakteriler oluşuyor. Dış, dış parazit deniyor bunlara. Dış parazit için, bit için bit pire giderici toz. Benden bunu temin edebilirsiniz. Ayrıyeten bağırsak düzenleyici dediğimiz ürün de aynı şekilde. Bakın bunun yaptığı olayları söyleyeyim ben size. Muhabbet kuşlarında kursak mantarı dediğimiz bir mantar var. Bu o zaten kurumaya çeviriyor genellikle. Çünkü e, parazit arkadaşlar, iç parazit diyoruz. E, onu engelliyor arkadaşlar. yüzde yüz organik ve yüzde yüz doğal. Mamaya da katın ama bak şunu da söyleyeyim. Yazın suyuna da katın arkadaşlar. Bir de yazın sularını günlük iki kere değiştirmeye özen gösterin. Eğer vaktiniz gelse gün, günlük iki kere yazın değiştirilmesi gerekiyor. Daha iyi bir ortam oluşması için. Vilmektin de arkadaşlar normalde bit için şöyle netleyelim.
Neyse, Vilmektin arkadaşlar bildiğiniz gibi bit ilacı e, ve bit için arkadaşlar. Lan abi niye bembeyaz olduk? Ha, bit için arkadaşlar Vilmektin'i de vermeniz gerekiyor. Çünkü hayvanın e, içerisini temizliyor, kanını temizliyor Vilmektin. Bağırsak düzenleyici, bağırsaklarını bu Sintay dediğimiz ürünse e, hayvanın kendisini temizliyor arkadaşlar. E, bunlara çok dikkat edin dostlar. Yani ya abi bu parlaklıkla niye oynadık ki? Bunlara çok çok dikkat edin arkadaşlar. Yani hiçbir zaman kesin bir şey yapmayın. Yazın arkadaşlar, bunlara dikkat edin. Ayrıca yazın tüydeki hayvanlar için B T Amin Fort diye bir ilacımız var. Profesyonel bir ilaçtır. Bunu da kullanabilirsiniz. B T Amin Fort yüz miligramlık bu. Ee, Sedekol dediğimiz bir ilaç var. Karaciğer için arkadaşlar. Sedekol. Bunları temin edin arkadaşlar. Kesinlikle diyorum bak. Çünkü ee, pazartesi ne olacağı pazardan biraz belli oluyor biliyor musunuz? Ufak tefek. Ee, ondan dolayı yani önleminizi önce alıyorsunuz ki kafanız ağrımasın dostlar. Kafanız ağrıdıktan sonra hiçbir şey e, işinizi görmüyor. Emin olun yirmi otuz yavru kaybetmek istemiyorsanız dediğimi yapmak zorundasınız. Zaten diğer kanallara da bakın arkadaşlar. Yani onların söylediği de budur eminim ben. Çünkü ben de bunları kullanıyorum yani. E, ayrıyeten dediğim gibi erkekleri kafeste de tutabilirsiniz ama yuvalığı söktüm ben kuşlarım dinlendirmede demeyin arkadaşlar kimse. Ya erkek yuvalık takılı kafeste kalsın ya da dişileri bir salmaya, erkekleri bir salmaya atın arkadaşlar. Aynı kafeste ay, e, dinlendirme dönemi olamaz. Yuvalık takılı olmasa bile hayvan yere yumurtlar, bilmem ne yapar, yani çok sıkıntılar çekersiniz dostlar. E, dediğim gibi bunları öğrenmenizde fayda var. Yazın bunları vermeniz gerekiyor. Dediğim gibi ben ayın onunda ayırıyorum. Ee, Eylül'ün onunda geri birleştiriyorum dostlar. Geçen sene öyle yaptım. Bu sene hava şartlarına ve kuşlarımın altının doluluğuna bağlı olarak yapacağım tabii ki de. Kesinlikle kesin bir şey söyleyemem. Bunun yanında beş aylık altı aylık kuşlarınız varsa çalıştırmak istediğiniz veya çalışan çalıştırın arkadaşlar. Ee, ona da tam tersi yapın ama gene de bir ay ayırmak gerekiyor. Ya bence o topa hiç girmeseniz daha iyi. Çünkü biraz sıkıntı açabiliyor arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar, hakkımızda hayırlısı olsun. Dediğim gibi bu dediklerimi yaparsanız yazın, yazın iyi geçirtirseniz arkadaşlar. Özellikle mama konusunda sebzeli mamalar yapmanız gerekiyor. Marul maydanoz biraz arttırmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Hayvanları da biraz ishal yapın arkadaşlar bu dönemlerde. Hayvanların bağırsakları çalışsın lütfen. Ee, bunu da aklınızda bulunsun. Az pur yulaf verin. Ee, tekrar söylediklerimiz ne var? Ee, öyle yani arkadaşlar, fazla bir şey kalmadı. Dediğim gibi atladığım pek bir şey var mı? Var. Ne var? Banyoluk arkadaşlar. Bakın bundan bir önceki videoma bakın. Kuşlarımın banyo yaptığını görürsünüz. Şöyle salmanıza böyle bir tas gibi bir şey alın. Tepsi bakın bu. Tas gibi bir şey alın. Su koyun. İçerisine marul nane koyun, hayvan yüzsün.
Yaparsa yüzde yüz etkili arkadaşlar. yüzde yüz yani. Hani nasıl diyeyim, ilaç kullanıyorsunuz ya, onun gibi yani şu hayvanların banyo yapması o kadar etkili yani o, o hayvanın üzerinde. Banyo yapan hayvan her zaman bir sıfır daha öndedir arkadaşlar. Her zaman daha iyidir. Ee, çift kuşlarınızı kafesin dışarısına alıp uçurmayın. Dışarıya alıştırdığınız kuşu e, çiftleşmesini fazla beklemeyin, ele alıştırdığınız kuşları. Dikkat edin bu konulara. E, benim de zaten çek çiftim vardı hatırlarsanız, yavrularını kendime ayırdım. Onun yavruları daha yeme düşmedi. O da zaten şu an e, yumurtasını yapmış. Vallahi artık kaydırırım. Çünkü ondan bayağı bir yavru aldım, bayağı bir çalıştırdım. Onu da son göstertirim dostlar videonun sonunda. Beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum dostlar. Umarım güzel bir sezon geçirirsiniz diğer sezon. Sezonumuz yavaş yavaş bitiyor. İsteyen kafesini katlasın koysun, ister isteyen erkeğini dişisini ayırsın. Bu dediklerimi uygularsanız iyi sonuçlar alırsınız arkadaşlar. Şimdi çek çiftimi gösterdikten sonra videomuzu kapatalım. Bunun iki yavrusunu ayırdım zaten arkadaşlar. Dişimiz bugün iki yumurtlamış gördüğünüz gibi. Dişimiz bu. Yavrular da bu. Yavrular normalde ben bugün alırım arkadaşlar. İki yumurtası da dolu görünüyor. Şu an üçüncüyü yumurtlamak üzere de olabilir yani. Şöyle bunları da ayıralım artık. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, yuvalık düşecekti. Şöyle aldık arkadaşlar bu yavrularımızı. Maşallah ele avuca sığmıyorlar dostlar. Lütfen maşallah demeyi unutmayın. Şöyle bir salma kafesi aldım. Bilginiz olsun. Bunu görmediniz muhtemelen. Atalım arkadaşlar böyle. Salmamız bu şekilde on numara bir salma kafesi oldu arkadaşlar. Biraz kırığı çıkığı vardı. İkinci el aldım. Gördüğünüz gibi üst vasıf Çekoslovaklar. Kardeşleri de burada. Bunun da bir fotoğrafını koyarım olmadı. Ee, dinlendirme bu şekilde arkadaşlar. Sağlıklı kuşlar da bu şekilde ürer. Şu an üçüncü yumurtada poposunda arkadaşlar. Bunlar büyük bir ihtimalle tamamlayınca kaydıracağım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için gerçekten çok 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 teşekkür ediyorum. Hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı, e, Instagram adresim Serkan alt D R K seksen hesabıma gelip canlı yayınlarıma katılmayı, soru sormayı unutmayın dostlarım. Herkese bol bereketle hayırlı üretimler diliyorum dostlarım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Şimdiden bayramınız mübarek olsun dostlar. Görüşmek dileğiyle.